Evet, cümle türlerinin yapılarına göre cümleler konusundayız. Diyor ki sorularda aşağıdaki cümlelerden hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Şimdi biz bunları başlıklar halinde işleyeceğiz. Toplam 4 başlığımız var ama kendi içinde tabii ki gruplara ayrılan başlıklarımız da var. Basit cümle, birleşik cümle. Birleşik cümle kendi içerisinde 4 başlığa ayrılıyor. Girişik birleşik cümle, ki'li birleşik cümle, şartlı birleşik cümle ve iç içe birleşik cümle. Üçüncü maddemiz sıralı cümle. Bağımlı ve bağımsız olarak ikiye ayrılıyor kendi içerisinde. Onu da aynı şekilde inceleyeceğiz. Dördüncü maddemiz de bağlı cümle. Şimdi bu başlıklar yapısına göre cümleler. Yani aşağıdakilerden hangisi yapısına göre farklıdır dediğimde ben buradaki başlıkları baz alarak soruyu inceleyeceğim. Birinci maddeden başlıyorum. Basit cümle. Nedir basit cümle? Tek yargı bildirir. Yargı ne demek? Yüklem demek. Yani tek yüklemli cümlelere ne diyoruz? Basit cümle diyoruz. Aynı zamanda nedir? Fiilimsi yoktur. Fiilimsi dediğim ekler nelerdi peki? Hemen onları kısaca bir hatırlayalım. Nedir fiilimsi eklerimiz? İsim fiil eklerim, mayışmak diye şifreliyorum bunları. Sıfat fiil eklerim, anası mezar dikecekmiş diye şifreliyorum. Zarf fiil eklerim, Kenyalı Asiye Ema'dan inceyip arakladıkça dığında casını meksedin ermez şeklinde bir şifrem var. Tabii ki basit ve birleşik cümleleri yapabilmek için fiilimsi eklerini bilmemiz gerekiyor. Örneklerimize baktığımızda Mart kapıdan baktırır. Şimdi tek yüklem var mı? Evet. Peki yüklem dışında bir fiilimsi var mı cümlede? Yok. Mart isim zaten. Kapı da aynı şekilde isim. O yüzden ne diyoruz buna? Basit cümle diyebiliriz. Eve henüz geldim. Geldim yine aynı şekilde yüklem. Yüklem dışında bakıyorum fiilimsi bir ekim var mı? Yok. O yüzden ne diyoruz? Basit cümle. Dün çok çalıştım. Çalıştım yüklem. Yüklem dışında bir fiilimsi ekim var mı? Hayır. Dün de isim, çok da isim. O yüzden ne diyoruz buna da? Basit cümle diyoruz. Nedir basit cümle? Tek yargı bildirir, tek yüklem var ve fiilimsi olmaz. Fiilimsi yok. Gelelim birleşik cümleye. Şimdi birleşik cümleyi toplam 4 madde halinde inceleyeceğiz. O yüzden birinci maddesinden başlayalım. Girişik birleşik cümle. Ne demek girişik birleşik cümle? İçerisinde fiilimsi bulunan cümle. İşte asıl fiilimsiler bizim burada işimize yarayacak. Çünkü fiilimsileri bilmemiz gerekiyor. Bakalım örneklerimize. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Çalmaktan yani fiile gelen eklere ne diyoruz? Fiilimsi diyoruz. Çalmaktan çalan sıfat fiil eki mi? Evet. Yüklem dışında fiilimsi var mı cümlede? Evet. O zaman ne diyoruz buna? Girişik birleşik cümle diyoruz. Sınavda bilindik sorular çıktı. Bilindik, dıktik sıfat fiil eki mi? Evet. Peki sıfat fiili olduğuna göre, fiilimsi olduğuna göre girişik birleşik cümle mi olur? Evet.
İkinci maddemize bakacak olursak birleşik cümlelerde ki'li birleşik cümle nedir? Ki'li, içerisinde ki bağlacı bulunan ve iki tane yüklemi olan cümlelerdir. Görüyorum ki beni dinlemiyorsun. Şimdi görüyorum nedir? Bu bir yüklemdir. Dinlemiyorsun, bu da bir yüklemdir. Ki bağlaç olduğuna göre nasıl yazılır? Her zaman ayrı yazılır. Tabii ki kalıplaşmış olanlar hariç. Biz bunları son bahçemi diye şifrelemiştik. Son bahçemindeki ekler şunlar. Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, eğer ki, madem ki ya da meğer ki, ikisi de aynı şekilde ve illaki. Bunları zaten bağlaçlar ünitemizde de detaylı olarak anlattık. Gelelim üçüncü maddemiz şartlı birleşik cümle. Biliyorsunuz ki şart kipimiz SSA'dır. O yüzden direkt şartlı birleşik cümle için fiilimsinin olduğu ve SSA kipini alan cümle yapılarını diyebiliriz. Peki fiilimsinin olduğu yer bazı yerlerde ne diye geçiyor? Yan cümleciğin bulunduğu yer diye geçiyor. O yüzden biz yan cümlecik nedir diye sorulduğunda ne diyebiliriz? Fiilimsinin bulunduğu yere ne denir? Yan cümlecik denir diyoruz. Dediğimi yaparsanız nedir? SSA şart kipini almış. Aynı şekilde demekten dedik, yani sıfat fiil eki var mı? Var. Anası mezar dikecekmiş. O yüzden ne diyoruz? Bu da şartlı birleşik cümle. Dördüncü maddemiz iç içe birleşik cümle. Temel cümleye yani özne ve yükleme ek bir cümle daha bulunmasıdır. Nedir ek bir cümle daha bulunması? Kısaca bize diyor ki alıntı olan cümlelerde genellikle görülür. Bunu bir tek sen yapabilirsin diyordu. Ne yapıyorum? Başkasının sözünü ne yaptım? Alıntı yaptım. Aynı şekilde yapabilirsin bir yüklem, bu bir cümle. Diyordu, bu da bir yüklem. Yüklemin olması bana cümle olduğunu gösterir. Ne diyoruz buna biz? İç içe birleşik cümle diyoruz. Bir daha seni burada görmeyeyim dedi. Ne yapıyoruz? İki tane yüklem var ve nedir? İç içe birleşik cümleyi oluşturur diyebiliriz. Üçüncü maddemiz sıralı cümle. Ne demek sıralı cümle? Basit ya da birleşik, yani fiilimiz olsa da olur olmasa da olur ama bizim için önemli olan nedir? Birden fazla cümlenin yani birden fazla yüklemin virgül veya noktalı virgülle birbirine bağlanması. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, adı kalır. Ne yapıyorum? Yüklemden sonra virgül getirdim. Yüklemden sonra noktalı virgül getirdim. Cümlem devam ediyor. Yüklem, virgül ve son yüklem nokta. Gelelim sıralı cümlenin kendi içerisindeki gruplarına. Bağımlı ve bağımsız sıralı cümleler. Ne demek bağımlı sıralı cümle? Bağımlı demek öge ortaklığı olan demek. Bu özne de olabilir, nesne de olabilir, dolaylı tümleç de olabilir, zarf tümleci de olabilir. Hepsinin herhangi biri olabilir.
Bakalım, eve geldi, üstünü değişti. Şimdi soruyorum. Öznenin sorusu nedir? Kim? Özneyi kim ve ne sorularını sorarak bulabiliriz. Kim geldi? O. Kim üstünü değişti? O. Yani ben yükleme sorduğumda öznenin cevabı da aynı özne mi oluyor? O kelimesi mi oluyor? Evet. O yüzden ne diyoruz buna biz? Bağımlı sıralı cümle, yani öge ortaklığı olan sıralı cümle diyoruz. Peki bunun tam tersi olabilir mi? Olabilir. Nasıl? Bağımsız sıralı cümle, yani öge ortaklığı olmayan cümle. Eve geldi, kardeşi uyumuştu. Kim geldi eve? O geldi. Kim uyumuştu? Kardeşi uyumuştu. O yüzden ne diyoruz? Burada öge ortaklığı olmadığı için herhangi bir öge ortaklığı yok. O yüzden bağımsız sıralı cümle diyebiliriz. Son cümle yapısına baktığımızda bağlı cümlemiz var. Bağlı cümlede nedir? Sıralı cümleyle aynı aslında ama sıralı cümleden farkı bağlaçlarla bağlanması. Yine iki tane neyim var? Yüklemim var. İki tane yüklem artı bağlaç diyeceğim ben buna. Seninle gelirim fakat bir şartım var. Gelirim yüklem, var yüklem. Ne yapıyorum? Artı olarak bir bağlaç kullanıyorum. Okuldan eve geldim ve hemen dersimin başına geçtim. Geldim yüklem, geçtim yüklem. İki yüklem dışında ne yapıyorum? Bağlaç kullanıyorum. Bağlaç kullanırsam bağlı cümle olur. Bağlaç dışında virgül veya noktalı virgül kullanırsam sıralı cümleye girer. Evet, cümle türlerimizde yapısına göre cümle türlerimiz bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere.